Arkadaşlar hepinize merhaba. Mekanize Garaja hoş geldiniz. Kanalda da daha önce bahsettiğimiz gibi Ocak ayından Aralık ayına, yani içinde bulunduğumuz bu aya kadar olan ve kuryeleri ilgilendiren önemli zamlardan bahsedeceğiz. Bunlar kuryelerin aldığı ücretlerdeki zamlar değil, giderlerindeki zamlar olacak. Ve bu zamlar üzerinden de kurye firmaların bizlere vermesi gereken veya bizim talebimiz olan bir zam oranı belirlememiz gerekiyor. Şimdi hep birlikte gelin bir bakalım Ocak ayından Aralık ayına kadar nelere zam gelmiş, fiyatlar nasıl olmuş. Öncelikle oturup bunları bir bir araştırdım arkadaşlar. Birçoğunun da kaynaklarını belirttim. Kaynaklarını belirtmediğimde ortalama ve en uygun, hani marka vermemek adına, reklam yapmamak adına kaynak belirtmediğim ürünlerde, fiyatlarda mevcut. Bunları zaten hepiniz biliyorsunuz. O konuda içinizde hiçbir şüphe olmasın. İnternetten kendiniz de bu verileri araştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tabloda gördüğümüz gibi ben böyle bir ürünlerin listesinin olduğu bölüm. İşte 2021'in başındaki fiyatları, sonundaki fiyatları ve artış oranı olarak 4 sütunlu bir tablo oluşturdum. Şimdi tablonun en başında sizin de tahmin edebileceğiniz gibi kurşunsuz benzin 95 oktan olarak baz aldım. Kurşunsuz benzin var ve bu kaynağım da Opet'in arşivlerinden aldım. İnternet sayfasında zaten mevcut. Şişli bölgesi için geçerli olan fiyatlar. Genelleri hani 1 kuruş 2 kuruş falan oynuyor İstanbul içindeki bölgelerde. En merkezi yer orası diye oradan aldım fiyatı. 2021 başında, yani Ocak ayında 7.18 TL 1 litresi iken 2021'in sonunda Aralık ayında, yani bunları kayıtları aldığım günün tarihi 18 Aralık arkadaşlar. Ona göre kıyaslayalım. 11.6 TL 1 litresi şu anda. Baktığımız zaman da bize %51 artış oranı göstermiş. %50 artış demek benzinde kuryelerin cebinden %50 daha fazla benzin gideri çıkması demek. 1000 lira yakıta veriyorsanız artık 1500 lira vereceksiniz. 750 veriyorsanız işte 1100 lira falan vereceksiniz. %50 yani yarısı kadar daha artmış olacak. Şimdi ikinci sırada da yine tahmin edersiniz ki bir kurye için en önemli olan şeylerden bir tanesi kask. Diğer ekipmanları koymak istemedim liste kabarmasın diye. Belli başlı şeyleri koydum. Şimdi burada kaskı da en ucuz kask olarak baz aldım. En ucuz takılabilir kask diyeyim. Hani yani bir marka değil, yine dandik bir marka ama öyle o en dandiklerden de değil. 100 liraya falan da kask var sonuçta ama işte çok kötü yani. Freem diye bir marka, çoğunuz biliyorsunuz yani kaliteli bir kask değil.
Ortanın da belki daha da altında öyle bir kask. 2021'in başında 450 TL'ye alınabiliyorken bu kask 2021'in sonunda 700 TL'ye alınabiliyor. Yani burada da %56'lık bir artış meydana gelmiş arkadaşlar. Niye yarısından daha da fazla artışa geçmiş. 3. ve 4. sıraya da motosiklet koydum. <laughs> Yani olmazsa olmazı asıl bu. Piyasanın başını çeken işte PCX 125 gibi, hani yani herkesin fiyatını bildiği olarak söyleyeyim. Piyasanın başını tabii ki işte diyorlar falan çekiyor aslında ama herkesin fiyatını az çok bildiği bir motosikleti koymak istedim. PCX 125 ve Honda Forza 250'yi koydum ben buraya arkadaşlar. Hani artışları görmeniz için söylüyorum size. PCX 125 2020 model 2021 başında 26.800 TL iken 2021 sonunda 56.200 TL'ye yükselmiş. Şimdi bunun en büyük sebebi dolar kurunun artışı. Bunu neden ekledim? Şöyle söyleyeyim size. Tabii ki 15.000 liraya da bir motosiklet alabilirsiniz ama 2021'in başındaki kazancınız ile 15.000 liraya alacağınız motor şu anda 30.000 lira. Yani bunu anlamanız için koydum. Forza 250 de yıl başında, yani 2021'in başında 48.000 TL'den 2021'in sonunda 88.600 TL'ye yükselmiş. %85 bir artışla. Yüzdelik oranlarımız gittikçe artıyor ama biraz daha düştüğü noktalar var. Bir sonraki eklediğimiz madde ise 5. sıradaki madde lastik arkadaşlar. Lastiğimiz patlıyor, eskiyor, değiştirmemiz gerekiyor. Bunu devamlı gider olarak düşünmeyin. Sadece fiyatların artışını görün diye bunları ekliyorum. Lastik fiyatları scooter için en iyi fiyat. Ön, arka. Bunları da detayları da belirteyim. 2021 başında 350 TL'ye alınabiliyorken şu anda 520 TL bandında değişiyor. %47'lik bir artış oranı var. Şimdi kişisel ihtiyaçlarımıza baktık. Tamam, bunlar iş icabı bizim ihtiyaçlarımız, giderlerimiz. Bir de ailemiz, evimiz, bakmamız gereken belki de çocuklarımız var. Onlar için de tabii ki en baba iki şey, yani yağ ve ekmek. Hani biliyorsunuz artık piyasayı yağ belirler oldu. 5 litre ayçiçek yağının fiyatı da yılbaşında 75 lirayken yıl sonunda 150 TL'ye çıkmış. Yani tam olarak tam nokta atışı %100 bir artış var ki bu da 150 TL olan da şu an hani orta kalite. Hani o işte BİM'in A101'in falan markası değil, orta kalite olanlar. İyi kaliteler 200-250 liralara kadar çıkabiliyor. Onları eklemedim yani abartmış listeyi demesinler diye. %100 artışımız var dedik ve son olarak bir somon ekmek.
Arkadaşlar yıl başında da bir somon ekmek 1,5 TL iken yıl sonunda da 2,5 TL, 3 TL gibi rakamlara satılıyor. Buraya 3 TL yazmışız ama 2,5 TL'ye de aldım ben. Özellikle dün çıktım. 2,5'a aldım, 3 TL'ye de aldım. 3 TL olursa %100, tabii ki 2,5 olursa %75 gibi falan bir rakam çıkacaktır. En altta da eklediğim madde, yani satır, asgari ücret arkadaşlar. Asgari ücret 2825 TL'den 4250 TL'ye çıktı ve tam olarak %50 değil, hani %49.7 mi 2 mi öyle bir şey diyorlar da işte noktalar virgüller olmasın diye %50 yazdım. %50'de asgari ücrette artış var. Şimdi asgari ücretin böyle arttığı geçtiğimiz senelerde görülmedi. Yani bu ne demek oluyor? Bu gerçekten ülkede bir fiyat yükselişi var. İşte bazı şeylerin fiyatları yükseliyor, kur yükseliyor. Gittikçe fakirleşiyoruz. Paramızın değeri artıyor. Bakmayın asgari ücret yarısı kadar yükselmiş ama geçen sene aldıklarımızı yeni asgari ücretle alamıyoruz şu anda. Daha az. Yani asgari ücret aslında yine geçen senekinden daha az manasına geliyor. Şimdi şu en sağdaki bütün artış oranlarını topladığımız zaman tek bir oran veriyor bize. %74.75. Arkadaşlar bu bütün oranların ortalaması %74.75. Diyeceksin ki asgari ücreti niye ekliyorsun? Hani asgari ücret de bize belirli bir şeyleri gösteriyor. Yani dip fiyatın ne olduğunu gösteriyor. Onun da artışını tabii ki buraya koymak zorundayım. %74.75'lik bir artış olmuş genel ortalamasında. Şimdi enflasyon %20 küsur açıklanıyor. Ama bizim araştırmalarımızda bir kurye için tabii ki bunlar. Doların da etkilediği şeyler var. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Benzin de dahi, burada ekmek hariç belki <laughs> hepsi dolardan etkileniyor bunların. %74.75 demek çok iddialı bir rakam demek. 4'te 3'ü kadar artmış demek her şeyin fiyatı. Şimdi gelelim asıl meseleye. Kurye firmaları nasıl zam yapacak? Arkadaşlar bildiğimiz gibi bazı firmalar saatlik ücret veriyor. Bazı firmalar sadece paket başı veriyor. İşte bazı firmalar maaşlı çalıştırıyor. Maaşlı çalışanların çoğu zaten asgari ücretin bir iki tık üzerinde, işte 300 lira, 200 lira veya 500 lira kadar üzerinde çalışıyor. Primleri falan var. Bunlar yine aynı devam eder. Asgari ücret 4250 ise 4,5 nete çalışıp prim, bonus gibi şeyler alırlar. Bu arkadaşların zaten direkt akıbeti belli. Ama esnaf kuryelerin durumu halen belli değil. Halen kimse bir açıklama yapmış durumda değil. Şimdi 30 TL saatlik ücret veren bir firmanın %75'lik artış yaptığı zaman burada aşağı yukarı 50 TL, işte ne diyeyim 45 TL gibi bir rakam vermesi gerekiyor saatlik olarak. Şimdi bunlar da bana hiç inandırıcı gelmiyor tabii ki. Şimdi 30 TL saatlik ücret olan bir firmada benim tahminimce ücretler 37 ile 40 TL arası değişim gösterecek. Saatlik 25 TL veren firmalarda da 30-33 TL arası bir değişim gösterecek. Bunlar benim tahminimce. Paket başı veren işte o meşhur firmaları biliyorsunuz. 5,5 lira falan paket başı veriyordu en son. Onlar da 6,5, 7, 7,5 arası verecek diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar bizim istediğimiz rakamlar değil. Hani biz isteriz ki 8-8,5 arası 9 lira versin. Ama tabii ki biliyorsunuz ütopya. Maalesef öyle şeyleri göremiyoruz. Çok da lafı uzatmadan bakacak olursak aylık 6.000 lira cebine net koyabilen bir kuryenin, yani bu sene yılbaşında veya bu sene içerisinde 6.000 lira net koyabilen bir kuryenin önümüzdeki aydan itibaren, yeni yıldan itibaren cebine 8.000 lira koyabilmesi gerekiyor ki net olarak hem bu masrafları dengelesin hem de giderlerini karşılayabilsin. İstatistikleri gördünüz. Nasıl zam yapılması gerektiğini de tahminimce anlıyorsunuzdur. Umarım firmalar da sesimizi duyuyordur. Kendileri de istatistikleri zaten görüyordur. Bunları anlatmamıza gerek yok ama umarım etkili bir çözüm sağlayabilirler. Çünkü havalar da soğumaya başladı. Daha soğuk havada daha ağır şartlarda çalışacaksınız artık. Tabi haliyle yağmurdu, rüzgardı, çamurdu, bunların hepsi sizi zorlayacak, risk oranınızı arttıracak, daha fazla tehlike ihtimaliniz olacak. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Tatlı su kuryeleri de bu mevsimlerde yavaş yavaş dökülmeye, sektörü bırakmaya başlar. Yeni kuryelere yol açılır ama şu anda yeni başlayan, yani geçtiğimiz aylarda başlayan kuryeler, yeni sektöre yeni giren kuryeler soğukları daha önce hiç görmediler. Soğukta kuryelik yapmadılar. Bu nedenle dikkatli olsunlar, abilerinin sözlerini dinlesinler, tecrübeli arkadaşlara sorsunlar. Kışın motosiklet kullanmamış ve bu kuryeliğe başlamış arkadaşlar bile var. O nedenle dikkatli olun, tekerinize taş değmesin. Videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.